Tüketicinin tek kullanımlık ürünlere de talebi artmaya başladı. Hijyenik olması nedeniyle bazı şirketler yemekhanelerinde plastik çatal, bıçak ve kabları kullanmaya başladı.
Yeni tip koronavirüs salgını tüketicinin hijyenik ürün arayışına neden oldu. Tek kullanımlık ürünlere talep gitgide artıyor.
Şirketlerin yemekhanelerinde daha hijyenik olduğu için porselen tabak, metal tabuldotların yerini tek kullanımlık plastik çatal, kaşık ve bıçaklar almaya başladı. Evlerde de durum farklı değil.
Fabrikalarda ağırlıklı olarak toplu tüketim yerlerinde porselen tabaklar, metalden bu tabldot kapları kullanılıyor. Bugün ise özellikle bu salgının yayılmasını engellemek için plastik tek kullanımlık kaplar kullanılıyor. Özellikle hane halkının birbiriyle temasını azaltmak adına vatandaşımız bunu bir çözüm olarak görüyor. Anneler genelde marketlerden bu tek kullanımlık ürünleri alıyor. Hele evde bir büyük varsa, yaşı birazcık daha büyükler, onların da dışarıyla temas eden aile üyeleriyle temasını azaltmak için aile içinde yemeklerde bu tek kullanımlık ürünler tercih ediliyor.
Tek kullanımlık ürünler el değmeden üretiliyor. Makinelerden geçen çatal, kaşık, bardak ve kaplar paketlenerek kullanıma hazır hale getiriliyor. Türk Plastik Sanayicileri Araştırma, Geliştirme ve Eğitim Vakfı Başkanı Yavuz Eroğlu, koronavirüs salgını nedeniyle en çok talebin İsrail'den geldiğini söylüyor.
En büyük ihraç edilen ülke %25'lik bir payla İsrail. Son 2 haftada özellikle hijyen sebebiyle ciddi anlamda bir artış var. Bu artışı hemen sayılara vurmak gerekirse %20, %30'luk bir talepte artış görünüyor bunların kullanımında. Ve ama şunu söyleyeyim, üretim bunu destekleyecek Türkiye'de bir kapasite var. Özellikle halkımızın hijyen noktasındaki bu ihtiyacını karşılayabilecek durumdayız.
Tek kullanımlık ürünler hijyen için tercih edilse de temiz bir çevre için geri dönüşümü şart.
Eğer sitelerimizde bulunduğumuz yerlerde ayrı toplama kutuları varsa kaynağında ayrı, bunları da değerlendireceğiz. Ama yoksa çöp kutusuna atmamız bile, doğaya atılmaması bile bu anlamda tekrar onların ayrılıp kullanılmasını sağlayacaktır.
Efendim.